Merhabalar sevgili dostlar. Bugün 16 Ağustos 2021 günlerden pazartesi. Bugün size son anketimizin Cumhurbaşkanlığı seçimi ile ilgili olan kısmı ile birlikte halkın ekonomik durumunun kapanmalardan sonra ne alemde olduğuyla ilgili yapmış olduğumuz araştırmayı sunacağım. Araştırmamızı abone olarak izlemeniz bizim için hayati derecede önemli. Niye? Troller çünkü sürekli olarak yayınlarımıza saldırıyor. Eğer yayınlarımızı gerçekten beğeniyorsanız da like ederseniz, beğeni butonuna basarsanız ve hatta kendi WhatsApp gruplarınızdan eşinize dostunuza iletirseniz trollerin bizim reklam geliri elde etmemiz için verdiği uğraşı boşa çıkartabilirsiniz. Şimdiden size bu emekleriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de katıl üyelerimize süper sticker ve süper chat ile bizi finanse eden dostlarımızla birlikte abone olarak izleyip bize reklam geliri sağlayan hepinize ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü araştırmamızın maliyetini tamamen bunlarla finanse edebiliyoruz. Yani aslında araştırma Avrasya Araştırma'nın markasıyla yapılmakla birlikte sizin finanse ettiğiniz, patronluğunu sizin yaptığınız, sizin araştırmanız. O yüzden kendimize Türkiye'nin araştırmacısı diyoruz. Şimdi isterseniz sunuma geçelim. Sunumdan sonra da hatta sunumla birlikte yorumlarımızı da yapalım istiyorum. Şuradan hemen ekranımı paylaşıyorum sizinle. Sevgili dostlar, bakalım beni ekranda görüyor musunuz? Bir kontrol edelim. Evet, şöyle ekranı tam ekran yapayım ki rakamları rahat görün. Ben arkadan konuşurum. Sevgili dostlarım. Şimdi araştırmamızı çok kısa bir tekrar edelim. Çok hızlı geçeceğim bu kısımları. Mültecilerle ilgili birkaç ifade sunduk. Deneklerimize geçen ayda sunmuştuk. Mültecilerin, kontrolsüz göçmenlerin, bu kişilerin ülkeye girişi engellenmeli, ülkede bulunanların çok acil şekilde sınır dışı edilmelidir ifadesine katılanlar geçen aya göre 4 puanlık artışla %81'e çıkmış. Mülteci meselesi insani bir sorundur. Hükümet mültecileri kabul ederek doğru olanı yapmaktadır diyenler yaklaşık 8 puan kadar azalmış. Bunu doğru bulmayanlar artmış. Bu da mülteci karşıtlığının gitgide arttığını, hükümetin mülteci politikasını insanların doğru bulan insanların sayısının azaldığını gösterir.
Bu kişileri göndermeyi vaat eden partilere oy vereceğim diyenler %81,5 olmuş. Tabii ki buradaki rakamın içerisinde AKP'liler, MHP'liler de var ve hepsi dediğini yapmayacak. Yani %81,5 gidip muhalefetten bir partiye veya muhalefet partilerine oy vermeyecek ama ankette sorduğumuzda cevap böyle. Bu da tepkinin ne kadar büyük olduğunu ve bu işin oy oranlarına ne derece yansıma potansiyeli olduğunu göstermesi açısından önemli bir soruydu. Mülteciler Avrupa'ya gitmek istiyorsa açalım sınırları gitsinler diyenler %93'ten 94,1'e çıkmış. Suriyelilerin gitmesini sağlayacaksa Türkiye Suriye Devlet Başkanı ile görüşmelidir diyenler %77'lerden 85'e çıkmış. Avrupa yeteri kadar ekonomik destek verirse mültecilerin Türkiye'de kalmasında bir sakınca yoktur diyenler 29'dan 19'a inmiş. Bu da buradaki karşıtlığı özetleyen ifadelerden bir tanesi. Bu insanlar savaş ve yokluktan dolayı ülkemize geliyor. Onları misafir etmek gerekiyor diyenler sadece %17,5. Mülteci meselesi önümüzdeki yıllarda daha büyük sosyal zararlara sebep olacak diyenler %88. Bu kişiler Türkiye nüfusunu büyütecektir. Bu sebeple ileride faydalı olacak diyenler sadece %11. Bazı rakamlar arasında çelişki olduğunu farkındayım. Mesela bir yerde %17,5 misafir etmek gerekiyor derken öbür tarafta %12 daha büyük zararlar olacak diyorsa arada 5,5 puanlık bir kesişim kümesi olması icap eder. Bu kesişim kümesi de aslında şudur. Evet, bunları misafir etmemiz gerekiyor ama bu şekilde değil. Bir sosyal uyum politikası olması gerekir vesaire diye düşünen %5,5-6'lık bir kesim olduğunu da gösterir arkadaşlar. Yani mülteci meselesinin insani bir sorun olduğunu düşünenlerin içerisinde bile ciddi miktarda ki onu düşünenlerin yarıya yakını bu bahsettiğim rakam, ciddi miktarda mülteci meselesinin kötü yönetildiğini düşünüyor. O da çok önemli. Covid-19 aşısının zorunlu olmasıyla ilgili ifadeler var. AK Parti seçmenlerinin %37'si zorunlu aşıya karşı. CHP seçmeninin %54'e yakını, İYİ Parti seçmeninin 49'u, HDP seçmeninin yaklaşık %68'i zorunlu aşıya karşı. Bunu niye sorduk bu soruları? Bunları aşı meselesinden daha çok MHP seçmeni acaba Cumhur İttifakı'nın geneli gibi mi düşünüyor yoksa daha çok muhalefet gibi mi düşünüyor diye merak ediyoruz güncel konularda. O yüzden soruyoruz. En önemli kısım bu. Bakın şurası en önemli kısım.
MHP seçmeninin %47'si karşı. Oysa AKP seçmeninin %37'si karşıydı. CHP'nin 53'ü, İYİ Parti'nin 49'u karşıydı. Demek ki MHP seçmeninin konumlanması aslında İYİ Parti seçmenine daha yakın. Zaten İYİ Parti'den bu derece korkmaları, Meral Akşener'in gezilerini provoke etmelerinin sebebi de muhtemeldir ki MHP seçmeninin İYİ Parti argümanlarını çok gerçekçi buluyor olmasıdır. Bu açıdan çok önemli bir soruydu. Burada yine ekonomiyle ilgili bir soru. Pandemi kaynaklı kapanmalar bittikten sonra aile ekonominiz ne yönde değişti diye sorduk. AK Partililerin sadece %17'si, CHP'lilerin 4.6'sı, İYİ Partililerin 5.9'u, HDP'lilerin 7.5'i olumlu etkilendi demiş. Aynı şekilde AKP'nin, yani tam tersine daha doğrusu AKP'nin 4'te 1'i, CHP'nin 3'te 1'i, HDP'nin %40'a yakını, İYİ Parti'nin, HDP'nin de 3'te 1'i pandemi kapanmaları bittikten sonra bile ekonomilerinin daha olumsuz değiştiğini söylemiş ki bu AKP'nin kendi kitlesine yutturmaya çalıştığı, bütün dünyada pandemi var, bizim ekonomimizin kötü olmasının sebebi de pandemi argümanının çürüdüğünü, AK Parti seçmenini bile inandıramadığını gösteriyor. Peki MHP seçmeni nasıl davranmış? En önemli kısım. MHP seçmeninin sadece 6,5'u iyileşti demiş. Yaklaşık 3'te 1'i kötüleşti demiş. Bakalım kime daha çok benziyor? Bakın CHP'nin 3'te 1'i, İYİ Parti'nin 3'te 1'inden fazlası, İYİ Parti'nin %6'sı, AKP'nin yaklaşık %17'si. MHP'de de %6,5. Yani burada da bu soruda da ekonomiyle ilgili soruda da MHP seçmenlerinin AKP kitlesinden daha çok muhalefetin argümanlarını benimsediğini gösterir. Bu da bu açıdan çok önemli. Peki bir önemli sonuç daha var. Hatta iki önemli sonuç daha var. Hatta üç önemli sonuç daha var. Çünkü bu diğer partilerin içerisinde yeni kurulan partiler de var. Bunların da sadece %9'u iyileştiğini söylemiş. 3'te 1'i yakını yine kötüleştiğini söylemiş. Muhalefetin geri kalanına çok yakın rakamlar. Kararsızların sadece %5.4'ü iyileştiğini söylemiş. 35.9'u kötüleştiğini söylemiş. %60'a yakını da değişmediğini söylemiş. Burada kararsızların aslında hangi tarafa yakın olduğunu gösteren verilerden bir tanesi. Şurada da oy kullanmayacak olanlar var. Onlarda durum AKP açısından daha vahim. Yani kararsızları biz her ne kadar orantısal dağıtsak da aslında orantısal dağılmıyor. Yakınlık orantısal değil, partilere yakınlık. Cumhurbaşkanlığı seçimleri ile ilgili seçmen tercihleri. Sizi hiç yormayacağım. 4 grafiği birden ekrana yansıtacağım.
Erdoğan Akşener kıyaslamasında Meral Akşener %53.2 kararsızlar orantısal dağıtıldığında, burası önemli. Erdoğan 46.8, Meral Akşener'i Erdoğan'a 6.4 puan fark atmış. Bakın, kazanması muhtemel ve aday olması en muhtemel isimlerden bir tanesi Meral Akşener. Bence aday olma ihtimali en yüksek olan ikinci kişi Meral Akşener. Erdoğan'a 6.4 puan şimdiden fark atıyor. Üstelik kararsızları biz orantısal dağıttığımız halde. Bence bu fark 10 puana kadar çıkar. Kemal Kılıçdaroğlu yine Meral Akşener gibi 6 puanın üzerinde bir fark atıyor. O da 3.9 bir taraftan, 3.9 bir taraftan fark attığına göre 7.8 oranında bir fark atıyor Recep Tayyip Erdoğan'a. Bence aday olma ihtimali en yüksek olan isim Kemal Kılıçdaroğlu. 7 puandan fazla fark atıyor. Bu farkları biz ilk defa görüyoruz. Burada işte mülteci krizinin etkisi çok büyük olsa gerek. Bu çok önemli. Ekrem İmamoğlu artık yarışı neredeyse bitirmiş. Yani gelmiş finish çizgisinde. Erdoğan gözükmüyor bile uzakta. Yaklaşık 18 puanlık bir fark atıyor. En yüksek farkı atan aday Ekrem İmamoğlu. Bence aday olma ihtimali en yüksek olan isimlerden bir tanesi de Ekrem İmamoğlu. Yani iki genel başkan aday olmazsa %99 ihtimalle Ekrem İmamoğlu aday olacak. Ekrem İmamoğlu aday olur ise de %18'lik bir farkla en rahat seçimi kazanacak isim olarak öne çıkıyor. Bu çok önemli. Erdoğan Yavaş kıyaslamasında Erdoğan sarıyla gösterilen kısım arkadaşlar, Erdoğan Yavaş kıyaslamasında da Mansur Yavaş yaklaşık 15 puan önde götürüyor seçimi. Mansur Yavaş'ın aday olma ihtimali diğer 3 isme göre bence biraz daha zayıf. Çünkü illa bir belediye başkanı aday olacak ise muhtemelen o Ekrem İmamoğlu olur. Çünkü Ekrem İmamoğlu Mansur Yavaş'a göre toplumsal muhalefetin daha kesişim kümesinde olan bir aday. Toplumsal muhalefetin hassasiyetlerinin, tümünün hassasiyetlerinin daha çok temsil edildiği bir aday olacağı için bence burada da en önemli kriter Kürt seçmen. Kürt seçmen Mansur Yavaş'tan daha çok Ekrem İmamoğlu'na meylettiği için zaten bu sonuçlar ortaya çıkıyor. O açıdan da o masadan, muhalefet masasından illa iki genel başkan aday olmayacaksa Ekrem İmamoğlu isminin çıkacağına ben neredeyse %100 olarak düşünüyorum. Ama iki genel başkanın birisinin aday olma ihtimalinin de Ekrem İmamoğlu'nun aday olma ihtimalinden yüksek seyrettiğini size söyleyebilirim. Sevgili dostlar. Anket ortada.
Anketimizde bence Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş ve Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha dikkat çekici sonuç Meral Akşener'in yakaladığı sonuç. Meral Akşener sokak siyaseti yaptıkça rakip mertlikten uzaklaşıyor. Bugün yine Meral Akşener esnaf ziyareti yaparken arkasından FETÖ'cü vesaire diye hakaret edenlerle partililer arasında bir arbede yaşanmış. Şimdi bunu niye yapıyorlar? Çünkü Meral Akşener'i ve kitlesini öfkeli, tahammülsüz ve kavgacı göstermek istiyorlar. Çünkü biliyorlar ki Meral Akşener, Süleyman Demirel tarzı ile yumuşak, kapsayıcı ve dokunan siyaset yaptıkça Meral Akşener'in ve partisinin oyunun artacağını biliyorlar. Meral Akşener ve partisini merkezde durma görüntüsünden uzaklaştırmak için kavgacı görüntüsü vermeye çalışıyorlar. Meral Akşener'i sokaklarda engellemeye ve provoke etmeye çalışıyorlar. Ancak yapılan provokasyonların ters teptiği o kadar ortada ki, o kadar ortada ki burada da yanılacaklar, burada da başarılı olamayacaklar. Kemal Kılıçdaroğlu meselesine gelirsek, Kemal Kılıçdaroğlu son dönemde yaptığı, değiştirdiği biraz da söylemiyle, biraz da artan özgüvenini topluma yansıttıkça oy oranı artmaya başlamış. Evet, hala iki belediye başkanının popülerliğinde değil adaylığı. Ancak Kemal Kılıçdaroğlu kazanma heyecanını bu şekilde artırmaya devam ederse çok çok güçlü ve muhalefetin tümü için güvenilir bir aday haline gelecektir. Bu çok önemli. Ama ola ki o ön yargıları kıramadı ve seçimi kesin olarak öbür adaylar kadar farklı şekilde kazanamayacağını görür ise Kemal Kılıçdaroğlu aday olmayacaktır. Kemal Kılıçdaroğlu ülke menfaati için siyaseti doğru kurgulayabileceğini, kendi egolarına yenilmeyeceğini bizlere defalarca gösterdi. Yine yenilmeyecektir. Ha Kemal Kılıçdaroğlu anketlerde kazanır durumdaysa, rahat kazanır durumdaysa aday olmasın mı kardeşim? Tabii ki olsun. En çok hak eden odur. Sonra en çok hak eden Meral Akşener'dir. Niye Meral Akşener'dir? Hep söylüyorum, Meral Akşener evinde torununu sevseydi şu anda biz bunları konuşmuyor olurduk. Çünkü tıpkı Afganistan'dan uçaklara tutunarak kaçmak isteyen insanlar gibi hangi ülkeye kaçacağımızı planlıyor olurduk. O açıdan da Meral Akşener Cumhurbaşkanlığını, adaylığı fazlasıyla hak eden bir isim.
Ekrem İmamoğlu gençliğiyle, heyecanıyla ve bize yaşattığı, iki seçimde bize yaşattığı kazanabiliriz duygusu, kazanma ümidi ve motivasyonuyla o da Cumhurbaşkanlığını pekala hak eden bir isim. Mansur Yavaş beyefendi ve devlet adamı görünümüyle, o imajıyla, o tavrıyla çok hak eden bir isim. Ne demek istiyorum esasında? Herkese mavi boncuk dağıtmıyorum. Şunu demek istiyorum. Moralinizi yüksek tutun. Ekrem İmamoğlu'nun dediği gibi heyecanımız var, heyecanınızı yüksek tutun. Öfkemiz var, öfkenizi saklı tutun. AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın, bu rejimin oyununa gelmeyin, provoke olmayın, umutsuz hiç olmayın. Biz bu seçimi kazanabilecek en az 4 tane aday yetiştirdik 2 sene içerisinde, son 2 sene içerisinde. Bu seçimi kazanacak 4 tane adayımız var. Önceki seçimleri hatırlayın. Seçimi kazanabilecek bir tek aday bile bulamıyorduk. Hatta ya şunlardan oy alabilecek, acaba şu isim olursa kazanır mı, bu isim olursa kazanır mı diye isimler andı, dışarıdan isimler getirildi. Çünkü içeride kazanacak kimse yoktu. Şimdi bu seçimi rahatlıkla kazanacak 4 tane adayımız var. Bundan sonrasını bırakın, onlar düşünsün. Kendinize iyi bakın. Gece 24'teki yayınımızda partilerin oy oranlarını sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Gece 24'te canlı yayınımıza bekliyorum. Tekrar emeği geçen, parası geçen, duası geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.